Bugün sizlerle Venezuela neden gerçekten önemli sorusunun perde arkasına bakacağız. Son yıllarda ABD hükümeti özellikle Trump döneminde Venezuela'ya yönelik sert adımlarını hep uyuşturucuyla mücadele söylemiyle açıkladı. Trump yönetimi Venezuela'ya karşı aylarca süren askeri baskı kampanyasını kamuoyuna uyuşturucu kaçakçılığını ve narko terörizme darbe vurmak olarak sundu. Maduro ve yakın çevresine kokain ticaretiyle ABD'yi zehirleme suçlamaları bile yöneltildi. Peki gerçekten motivasyon yalnızca bu mu? Aslında birçok uzman ve Venezuelalı yetkili gerçek nedeninin uyuşturucudan ziyade Venezuela'nın sahip olduğu devasa zenginlikler ve stratejik konum olduğu görüşünde. Nitekim Trump bile sonrasında yaptığı açıklamalarda Venezuela hamlesinin rejim değişikliği ve petrolü kontrol altına alma amaçları taşıdığını itiraf eder gibiydi. Öyleyse gelin Venezuela'nın ardındaki asıl dinamikleri adım adım inceleyelim. Trump yönetimi Maduro'ya yönelik operasyon hazırlıklarını aylarca narko terör söylemiyle temellendirmiş olsa da sonunda konu dönüp dolaşıp petrole vardı. Trump Ocak 2026'da düzenlediği basın toplantısında Venezuela operasyonunun ardında çalınmış petrolü geri alma hedefi olduğunu defalarca vurguladı. Venezuela'nın petrol endüstrisini Amerikalılar kurdu, sonra sosyalist rejim elimizden çaldı minvalinde sözler sarf etti. Bu söylem Washington'ın aslında en baştan beri derdinin Venezuela'nın muazzam petrol rezervleri olduğunu düşündürüyor. Zaten Venezuela dünyanın en büyük kanıtlanmış petrol rezervlerine sahip ülkesi konumunda. Yani yerin altında tahminen 300 milyar varilden fazla petrolü var. Bu Suudi Arabistan'dan bile fazla demektir. Trump açıkça Venezuela'nın petrolünü işletip düzeltmek ve Venezuela'yı yeniden zenginleştirmek için Amerika'nın petrol şirketleri milyarlar harcayacak diyerek niyetini belirtmişti. Özetle ABD'nin Venezuela ilgisinin arkasında enerji pastasından büyük bir dilim kapma isteği var. Uyuşturucu ise bu pastayla ulaşmak için öne sürülen kullanışlı bir gerekçe gibi görünüyor. Burada kritik bir nokta karşımıza çıkıyor. Her petrol aynı değildir. Ham petrolün farklı türleri var ve Venezuela'nın kaderinde bu ayrım büyük bir rol oynuyor. Temel olarak hafif petrol ve ağır petrol diye iki uçtan bahsedebiliriz. Hafif petrol daha akışkan, düşük yoğunluklu ve düşük kükürtlüdür. Ağır petrol ise yoğun, bal kıvamında, yüksek kükürtlü bir petroldür. Peki bu fark neden önemli? Çünkü rafineriler, yani ham petrolün benzin, dizel gibi ürünlere çeviren tesisler farklı türde petrole göre inşa edilir. Hafif petrol benzin gibi hafif yakıtları üretmeye daha elverişliyken ağır petrol uygun rafinerilerde işlenirse dizel, jet yakıtı, asfalt gibi ürünlerde verimli olabilir. ABD'deki rafinerilerin büyük çoğunluğu yıllardır ağır petrole göre ayarlanmıştır. Özellikle Teksas ve Louisiana'daki dev tesisler Orta Doğu'dan, Venezuela'dan, Kanada'dan gelen kükürtlü, yoğun petrolü işleyecek teknolojiye sahiptir. Hafif petrolü ise sınırlı uyum gösterirler. Peki neden böyle? Çünkü ABD uzun süre kendi petrolünden ziyade dışarıdan ağır petrol ithal ederek yaşadı. Hala da öyle.
Bugün ABD rafineri kapasitesinin yaklaşık %70'i ağır ham petrolü işleyecek şekilde kuruludur. Son yıllarda kaya petrolü sayesinde ABD iç üretimi rekor düzeye çıkardı ama bu kaya petrolü çoğunlukla hafif tatlı petroldür. Mevcut rafineriler bu hafif petrolün hepsini işleyemiyor. Sonuç olarak ABD hala ağır petrole ihtiyaç duyuyor. Hatta günümüzde ABD'nin ithal ettiği petrolün %90'ı ağır petrol kategorisinde. Kendi ürettiğimiz hafif petrolün önemli bir kısmını ise tesislere uymadığı için yurt dışına satıyor diyebiliriz. Yeni tesisleri hafif petrole uygun inşa etmek mümkün. Ancak mevcut dev tesisleri baştan değiştirmek milyarlarca dolarlık yatırım demek. Bu da kısa vadede ekonomik değil. Tam bu noktada Venezuela'nın önemi ortaya çıkıyor. Venezuela petrolünün büyük bir kısmı ağır, hatta ekstra ağır sınıfında. Ülkenin büyük petrol havzası olan Orinoco kuşağı dünyadaki en geniş ağır petrol yataklarından birini barındırıyor. Bu bölgedeki petrol o kadar yoğun ve koyu ki çıkarması ve işlemesi teknik uzmanlık gerektiriyor. Fakat doğru rafinerilerde işlenirse özellikle ABD'nin ihtiyacı olan dizel yakıt ve endüstriyel yağlar gibi ürünler için paha biçilmez bir kaynak. Venezuela bu açıdan bakıldığında ABD rafinerilerinin rüyası olabilecek bir tedarikçi. Hem coğrafi olarak yakın hem de tam ihtiyacı duyulan türde ham petrole sahip. Dünyanın en büyük petrol rezervlerinin bu ülkede olması ve üstelik bunun önemli bölümünün ABD tesislerine uygun ağır petrol alması Washington açısından Venezuela'yı enerji jeopolitiğinin merkezi haline getiriyor. Yani Venezuela'yı kontrol eden sadece büyük bir petrol miktarını değil, aynı zamanda ABD'nin dev rafinaj kapasitesinin tam olarak kullanabileceği bir petrolü kontrol etmiş olacak. ABD bugün dünya petrol üretiminde bir numara. Günde 12-13 milyon varil petrol çıkarabiliyor. Peki madem bu kadar petrol üretiyor, niye gözü Venezuela'da? İşte değindiğimiz petrol türü meselesi burada kilit rol oynuyor. ABD'nin çıkardığı petrolün cinsiyle rafinerilerin istediği cins uyuşmuyor. Özellikle kaya petrolü devrimiyle ABD hafif petrol üretiminde patlama yaşadı. Bu hafif ve kaliteli petrol bazı modern rafinerilerde direkt işlenip benzin olarak piyasaya sürülüyor. Fakat ülkedeki büyük ve eski rafineriler bu hafif petrolü tek başına işletemiyor. ABD yıllarca Venezuela'dan, Meksika'dan, Kanada'dan ağır petrol ithal edip kendi hafif petrolü ile karıştırarak optimum rafineri beslemesi yaptı. Ancak Venezuela uygulanan yaptırımlar ve ambargo bu denklemi sarstı. 2019'dan sonra Venezuelalı en büyük petrol şirketine yaptırımlar gelince Venezuela'nın ABD'ye petrol satışı neredeyse sıfırlandı. Gulf Coast rafinerileri alternatif olarak Kanada'nın ağır petrolüne yöneldi. Fakat Kanada petrolü de pahalı ve sınırlı. Üstelik lojistik masrafı yüksek. Sonuç, ABD rafinerileri tam kapasite çalıştıracak yeterli ağır petrole aç durumda kaldı. Bir yanda petrol fazlası olup depolar dolarken diğer yanda istenen tipte ham petrol bulunamadığı için bazı rafineriler atıl kapasiteye düştü. Kulağa ironik geliyor ama ABD Petrol üretim rekorları kırarken bile doğru türde petrole muhtaç hale geldi. İşte bu yüzden Venezuela'nın petrolü ABD için vazgeçilmez bir stratejik hedef. Kendi topraklarında üretemediği nitelikte bir petrolü hem de burnunun dibinde bulma fırsatı. Washington'un bunu görmezden gelmesi düşünülemezdi. Enerji bağımsızlığı söylemlerine rağmen ağır petrol rafinerileri için Venezuela gibi bir kaynak altın değerinde. Venezuela sadece petrolün türüyle değil, coğrafi ve siyasi konumuyla da ABD'yi cezbediyor ve aynı zamanda rahatsız ediyor. Haritaya baktığımızda Venezuela, ABD'nin arka bahçesi sayılan Karayip Havzası'nda yer alıyor. Florida'ya, Meksika Körfezi'ne çok uzak olmayan bir mesafede, Panama Kanalı yollarının yakınında. Coğrafi yakınlık, enerji nakliyatı ve askeri lojistik açısından büyük avantaj. Orta Doğu petrolüne göre çok daha kısa yoldan ABD'ye ulaşabilir. Venezuela, Latin Amerika'da ABD hegemonyasının dışında kalmış nadir ülkelerden biri. Soğuk Savaş boyunca ABD, Latin Amerika'da kendi yanlısı olmayan hükümetleri devirmekten geri durmadı. Küba'dan Şili'ye sayısız örnek var. Venezuela ise özellikle Hugo Chavez'in iktidara gelişinden sonra anti-Amerikancı bir çizgiye oturdu ve bu durum Maduro döneminde sürdü. Üstelik Caracas yönetimi sadece bağımsız durmakla kalmadı, ABD'nin küresel rakipleriyle yakınlaştı. Çin ile dev ticari anlaşmalar, Rusya ile askeri ve ekonomik işbirlikleri, İran ile ortak projeler. Kısacası Venezuela, ABD için sadece yaramaz bir bölge ülkesi değil, aynı zamanda Moskova ve Pekin'in Latin Amerika'ya açılan kapısı gibiydi. Bu benzersiz durum Washington açısından kabul edilmez bir meydan okuma anlamına geliyor. Çünkü hem kendi nüfuz bölgesinde sayıldığı Latin Amerika'da otoritesi gölge düşüyor, hem de stratejik rakipleri arka bahçesinde cirit atıyor. Venezuela'nın hem zengin kaynaklara sahip olup hem de ABD kontrolü dışında kalması, tabiri caizse ABD'yi iki kat rahatsız eden bir tablo. Bu yüzden Venezuela coğrafi konumu ve politik tercihleriyle Amerika için gerçekten önemli. ABD'nin Venezuela'ya müdahil olma isteğinin merkezinde petrol olduğunu anlattık. Fakat mesele sadece petrol de değil. Jeopolitik satranç tahtasında Venezuela hamlesiyle verilmek istenen başka mesajlar da var. Birincisi, Washington, Venezuela operasyonuyla yaklaşık 200 yıllık Monroe Doktrinini yeniden canlandırdığını dünyaya ilan etti desek yeridir. Monroe Doktrininin özü Amerika kıtası Amerikalılarındır. Yani Latin Amerika'nın ABD'nin etkisi alanı olduğudur. Trump yönetimi de Maduro'yu devirerek burada söz sahibi biziz mesajı verdi. ABD'li yetkililer bu operasyonu açıkça Batı Yarımküre'de Amerikan egemenliğini yeniden tesis etme hamlesi olarak görüyorlar. Bir nevi arka bahçemde dış güçleri istemem gösterisi. Böylece dünya genelinde de ABD'nin uzak coğrafyalarda bile sözünü geçirebildiği imajı pekiştiriliyor. İkinci önemli neden Çin ve Rusya'nın Latin Amerika'ya sızmasını durdurmak. Son yıllarda Çin, Latin Amerika ülkelerine büyük yatırımlar yaptı. Milyarlarca dolarlık krediler ve altyapı projeleriyle nüfuzunu arttırdı. Rusya ise özellikle Venezuela'ya silah satışları, petrol şirketi ortaklıkları ve istihbarat desteğiyle yerleşmeye çalıştı. Amerika Venezuela'yı tekrar etkisi altına alarak Pekin ve Moskova'ya arka bahçemden uzak dur demiş oluyor.
Örneğin Çin açısından bakarsak Venezuela Çin'in petrol ithalatının yaklaşık %4'ünü karşılıyordu. Amerika, Caracas üzerindeki kontrolüyle bu musluğu keserek Pekin'e darbe vurabilir. Aynı şekilde Rusya da Chavez döneminden beri müttefik olarak gördüğü bir ülkeyi kaybediyor. Moskova'nın Latin Amerika'daki silah satışları ve stratejik erişimi ciddi şekilde zayıflıyor. ABD'nin hamlesi Çin ve Rusya'ya Latin Amerika'da kırmızı çizgi çekmek anlamına geliyor. Nitekim bazı gözlemciler Maduro'nun devrilmesinin Çin'e giden petrol akışını kesmeyi hedefleyen bir hamle olduğunu açıkça dile getiriyor. Üçüncü olarak Venezuela operasyonu diğer hasım rejimlere verilmiş bir gözdağıdır. Trump yönetimi Maduro'yu devirerek hem Latin Amerika'daki Küba, Nikaragua gibi sosyalist yönetimlere sıradaki siz olabilirsiniz mesajı gönderdi, hem de dünya genelinde ABD çıkarlarına meydan okuyan ülkelere gözdağı verdi. Özellikle Küba ve Nikaragua, Venezuela'ya benzer şekilde yıllardır ABD etkisine kapalı kalmış ülkeler. Washington, Maduro'ya yaptık size de yaparız diyerek bu ülkelerdeki baskıyı arttırmak istiyor. Gerçekten de ABD'nin güncel strateji belgelerinde Maduro senaryosunun Küba ve Nikaragua gibi rejimlere de uygulanabileceği ima ediliyor. Öte yandan İran gibi Orta Doğu'da açıkça karşı karşıya geldiği bir düşmana da dolaylı bir mesaj söz konusu. İran, Maduro yönetimiyle ittifak kurup Venezuela'ya yatırımlar yapmış, ortaklıklar geliştirmişti. Şimdi Maduro'nun tasfiye edilmesiyle Tahran, Latin Amerika'daki kilit müttefikini yitirmiş oldu. Kısacası Venezuela'dan rejim değişikliği hem bölgesel hem de küresel aktörlere ABD'nin gücünü hatırlatan stratejik bir hamledir. Toparlarsak Venezuela meselesi uyuşturucu ticaretinden çok daha fazlasını ifade ediyor. Elbette ki Venezuela çevresinde bir uyuşturucu sorunu var. Kokain rotaları, kara para aklama iddiaları ciddi konular. Ancak bugün gelinen noktada görüyoruz ki Venezuela bir enerji ve jeopolitik satranç tahtasına dönüşmüş durumda. Süper güçler bu satranç tahtasında hamle üstüne hamle yaparken uyuşturucu söylemi sadece görünen bahane olarak kalıyor. Asıl oyun dünyanın en büyük petrol rezervlerinin kontrolü, Amerika kıtasındaki güç dengesi ve küresel rakiplerine mesaj verme üzerine kurulmuş halde. İzleyici olarak siz de haberlerde Venezuela ilgili türlü açıklamalar duyabilirsiniz. Demokrasiyi getireceğiz, uyuşturucuyu bitireceğiz vesaire. Fakat perde arkasına baktığımızda Venezuela'nın gerçek önemi yeraltı zenginliklerinde ve stratejik konumunda yatıyor. Yani olay bir narko devletle müdahale anlatısının ötesinde enerji kaynakları ve büyük güçlerin nüfuz kavgası meselesi. Sonuç olarak Venezuela coğrafi yakınlığı, muazzam ağır petrol rezervleri ve siyasi duruşuyla 21. yüzyıl güç politikalarının tam ortasında yer alıyor. Unutmayalım, uluslararası siyasette çoğu zaman söylenen nedenler ile gerçek nedenler farklı olabilir. Venezuela örneğinde de bu durum çok net. Uyuşturucu kaçakçılığı elbette bir sorun ama bir ülkenin neden gerçekten önemli olduğunu anlamak için petrol haritasına, küresel satranç hamlelerine ve güç dengelerine bakmak gerekiyor. İşte Venezuela bu yüzden gerçekten önemli ve muhtemelen önümüzdeki yıllarda da önemini korumaya devam edecek.